RuLingGame'ler merhaba arkadaşlar. Ben bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Breeze Island iki map'indeyiz. Bakalım, umarım güzel bir oyun olur. Bu arada e, bu hacker falan değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Bu bir bug, e, spectator bug'ı. Bilmiyorum, belki de düzelmiştir, bug mı değil mi? Aynen, spectator bug'ı, adamda bug olmuş. E, böyle bug'larda en çok kötü şeyler, oyuna giriyorsunuz, bir bakıyorsunuz spectator olarak başlamışsınız. Arada sırada bazen bana da olabiliyor. E, sağ taraftaki tier one'ı alacağım çünkü orada bir de tier iki var biliyorsunuz. O tier one'ı bıraktım. Evet, kılıç da çıktı. Çok güzel. Şimdi bir de e, şu şeye bakayım. Tier ikiye bakayım. Tamam, bundan da bot ve güzel bir şekilde armor çıktı. Hemen şu bota binelim ve double tier ikiye doğru yol alalım. E, bu videoları arkadaşlar ben arda arda çekiyorum, onu da söyleyeyim yani. Neden arda arda çekiyorum? Çünkü ben e, yarı yıl tatilinde büyük ihtimalle olmayacağım. O yüzden video depoluyorum sizler için. Siz yarı yıl tatilinde benim olmadığımı anlamayacaksınız. Çünkü ben dediğim gibi önceden video depoluyorum. Siz bunları bayağı bir belki geç izleyebilirsiniz. Mesela ben bunları şu an yirmi bir Aralık'ta çekiyorum çoğunu. Önce şu tier one'a bakmak istedim nedense. Tamam, yemek çıktı. Double tier ikiye inelim şöyle bakalım. Double tier iki'dan da umarım güzel armor falan çıkar. Evet, çok fazla güzel armor çıkmadı fakat yine de idare eder. Yine bir şeyler yapmaya çalışacağız. Gereksiz olan itemları atayım hemen. Ee, tamam. Şimdi yukarıya çıkabiliriz. Ee, adam keseceğim artık. Başka yapaca-, yapabileceğim pek bir şey yok. Durumum çok fazla iyi olmadı armorum falan ama yapacak bir şey yok. Belki bir de şu yukarıdaki double tier ikiye bakarım diyecektim ki. Evet, adam geldi. Ah! Tamam. Düşeceğim sandım, lava düşeceğim sandım. Adamı kestim, lava düşeceğim sandım. İyi ki düşmedim yani. Orada adamı kestikten sonra lava düşseydim, e, çok kötü olurdum. Adam da helal olsun, galiba Türktü ve, e, benim yani söylediğim şeyi dinledi. E, dar alanda blok yaparak ikimiz de kapıştık fakat ben, e, kazandım. Oh! Abi korktum yemin ediyorum. Neyse, okla alayım şunu. Tamam. Ee, arkadaşlar bunu unutmayın yani. Bunu neredeyse her bölümde söylüyorum ama, e, bazı arkadaşlar bilmiyor. Dar alanlarda kapışırken kesinlikle blok yapın yani. Blok yaparsanız hem çok fazla, e, uçmazsınız böyle, hem de adamı rahat bir şekilde kesersiniz. Mesela ben blok yapmasaydım belki lava düşebilirdim. Ama blok yaparak lava düşmedim. Durumum da şu an bayağı bir iyi oldu. Gidip Iron Sword yapacağım veya yapmayacağım. Şu adamı falan keseceğim öncelikle. Birazcık daha adam keselim. Sonra Iron Sword yaparız. Ee, üç dakika oldu ve on beş kişi var yani. Birazcık daha adam azalsaydı daha iyi olabilirdi. Ama azalmadı, yapacak bir şey yok. Şurada, e, adamlar var. Gidip onları keseyim.
Tamam, ikisini de kestik. Bakalım dışarıya ne çıkmış. Dışarıda pek fazla öyle güzel bir şey çıkmamış. Şu gereksiz olan itemları atacağım. Ee, tamam, bir tane diamond'ımız var. Eğer diamond bulursak diamond sword da yapabilirim. Ee, yukarıdaki da şeye bakmadım. Tier ikiye bakmadım. Neden bakmadım? Çünkü büyük ihtimalle o dar alanda kapıştığımız adam büyük ihtimalle onu almıştır. Evet, bir tane daha adam geliyor gördüğünüz gibi. Bu da leather set gibi bir şey. Evet, Golden Apple yedi. Golden Apple'ı yani canın çokken yersen sana pek bir avantaj sağlamaz. Sadece fazladan iki kalbin olur. Abi çüş. Tamam, kestik adamı ya. Bakalım gidelim armorlara falan ne var işimize yarayan. Evet, ok var işimize yarayan. Başka da pek fazla bir şey yok. Bir de şu yemekleri de alayım, sonra envanterimi tekrar düzenlerim. Bu arada on kişi kaldı. Güzel ya, oyun bayağı bir hızlı ilerliyor. Buraya da bayağı bir adam gelmiş. Hatta bir tane daha şu an geliyor diye düşünmüştüm. Adam suya atladı nedense. Kaçıyor galiba benden. Ama nereye kadar kaçacaksın? Envanter düzenlemesi de yapamadım artık. Şu adamı kestikten sonra düzenlerim. Gereksizleri de atarım. Gel buraya. Bunu da kesersem yedi kişi kalacak. Çok güzel. Oyun öyle çok uzun sürmedi. Sol tarafta adam var. Ne yapsam bilemedim şu an. Oha. Abi. Hayır abi, hacker. Oha. No. Oh, oh. Hayır, bir oka giderim, bir oka giderim. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Bu leather set hacker'dı bu arada. Gördüğünüz gibi orada hem gelen adamları vuruyordu hem de bana vuruyordu. Ama iyi ki yani durumu kötüymüş. Yoksa aynı set falan olsaydı o adam orada üçümüz bile kesebilirdi. Az kalsın ölüyordum gençler ya. Son anda kurtuldum. Gerçekten de bana da hep hackerlar denk geliyor yani. Bunu anlamış da değilim. Size de geliyorsa yorumlara yazın yani ama nedense hep sanki bana geliyormuş gibi oluyor. Tamam, canımız birazcık çoğalsın. Oradaki adamı da keseriz ya. Canım çok pis azaldı. Adam öyle bir açtı ki Kilaro'yu yani. üç kişiye bir aynı anda vurdu. Çok fenaydı. O orada clean up çıkabilir. Gidip oradaki adamları alayım. Evet, üç kişi kaldı. Hadi bakalım, umarım clean up çıkar. Evet, şöyle adamın arkasından gidersek diyecektim. Gidemedik adamın arkasından. Ve best clean up. Evet, çok güzel clean up yaptık arkadaşlar. Gerçekten de yani hayatımda yaptığım güzel clean up'lardan da oyun hayatımda yaptığım. Adama bir vurduk, adam öldü. Adamın yerinde o- olmak istemezdim yani. Bayağı bir kötü durum olduğunu düşünüyorum. Şuradan birkaç F N S'leri aldım. Tamam. Flint'leri de alayım. Ok yaparım. Ee, evet, Deathmatch'e de one v one kalmış olduk böylece. Rakibimiz de hatta ileride gördüğünüz gibi. Şöyle F N S'yi aldım. Abi hacker. Golden Apple yiyor pislik.
Abi hackerlar bu oyunun içine sıçtı yani, size söyleyeyim. Ölürsem gerçekten de acayip sinirlenirim. Of, adam nasıl vurdu bana ya. Critical ya. Of, şu yemeği yiyelim. Bakın nasıl direkt kılıçla giriyor gördüğünüz gibi. Tam bir hacker taktiği. Kaçıncı golden apple'ı ye? İkinci golden apple'ı yedi adam. Birazcık oklayacağım abi, yoksa bu adam beni keser. Aa! Hayır ve G G, evet. Tamam. Ee, güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Ben size teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.